Saygıdeğer takipçilerim, merhabalar. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Biliyorsunuz maillerinizi cevaplıyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen Instagram'dan veya Facebook'ta açık. Oradan da yazabilirsiniz. Danışmanım takip etmekte, cevap vermekte. Bazen ben de cevap veriyorum, onu ifade edeyim. Protez saçın güncel fiyatı. Yine aynı soru. Çok normal aslında. Fiyatı önemli. Hele bu eskiden ağzımız alışmıştı ekonomik kriz var diye. Bu ekonomik kriz ne oldu? Hakiki oldu değil mi? Yani koronadan dolayı kriz çoğaldı. Olsun, yine ülkece iyi gidiyoruz. Şikayet etmeyelim. Şimdiye kadar 5 lira kazandık. Bugünden sonra 2 lira kazanalım. Ne olacak? Yeter ki helali hoş olsun. Özellikle bunu belirtelim. Protez saç fiyatı, güncel fiyatı. Şimdi 3 adet sipariş verme şekli var sektörde. Bakın bu açıklamalarımı lütfen iyi dinleyin. Birincisi hazır kalıp. Hong Kong'dan, Qingdao'dan, Çin'den, Endonezya'dan, Kore'den falan filan alınan protez saçlar ülkemize geliyor. Bunların kalitelisi var, kalitesisi var. Hani bu hazır çorbayla özel yaptığınız çorba arasındaki lezzeti bir düşünün. Marketten hazır çorba aldınız, hemen suyun içine döktünüz, çevirdiniz, içtiniz. Bu ne kadar lezzetli olabilir sizce? Bir de köyden gelmiş bir tarhanayı düşünün. Kendiniz beklediniz, çevirdiniz yavaş yavaş. Yavaş yavaş pişti, organik ve tuzunu, yağını güzel, kaliteli bir şekilde kullandınız. Ondan sonra onu yudumlarken onun lezzetini bir düşünün. Bir de bu hazır kalıpla özel protez saç arasındaki kaliteyi düşünün. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Birincisi hazır kalıp. Bu hazır kalıplar o hazır çorbalar gibi. Yani hakikaten soru soru üzerine kafanızı çorba edecek bir konu bu. Ama ben açıklamaya çalışıyorum. Hazır kalıbı asla önermiyorum. Ve Hairlife'a hazır kalıp protez saç sokmam. Bu kadar net. Hazır özeller var. Bunları defalarca açıkladık. Bu hazır kalıbın fiyatlarını söyleyelim. Herhalde N11, Alibaba falan filan herhalde. Böyle siteler var. Ben çok fazla bilmiyorum. Onların ticaretinden anlamadığım için. Gerçekten ben bunun ticaretinden çok iyi anlamıyorum. Benim bütün amacım bize güvenen insanlara iyi hizmet vermek, onları memnun etmek. Bu alışveriş sitelerinde zannediyorum ki fiyatlar 2000 lira gibi oldu. Neden? Çünkü bu hazır kalıpların fiyatları 150 dolara kadar çıktı alış fiyatları. Dolayısıyla satış fiyatları da yükseldi. Yani 2000 lira civarında hazır kalıplar satılıyor. Hairlife'da yok bu. Onu söyleyeyim. Net söylüyorum yani. Şimdi ben ne yaptım? 5, 6, 7, 8 tane kalıp, küçük, orta, büyük, biraz daha büyük, biraz eğri, biraz düz gibi seçimlerden ve saç örneklerinden yurt dışına gönderdim. 50, 60, 70 veya 100, 150 adet sipariş verdim. Onlar hazırlandı geldi. Ne oldu? Hazır özel oldu. Dolayısıyla biz bu hazır özelleri kimin kafatası şekline uygunsa, saç rengine uygunsa, potluk yapmıyorsa, saç kalitesine uygunsa bunları uyguluyoruz. Bunlar da en düşük rakam 2500, en yüksek rakam 3000 civarında oldu. Yeni güncel fiyat bu. Siz sordunuz, ben de cevaplıyorum. Özel siparişler çok farklı bir konu. Özellikle tavsiye ettiğim şekil, üçüncü şekil özel sipariş. Ve Türkiye'de sadece iki firma özel tasarım uyguluyor. Birincisi biziz, ikincisi Levent'te bir firma. Bu kadar. İsim yok, isim veremem. Sektörde iki firmayız özel sipariş veren. Kafatasının tam ölçüsünü gerçekten alıyoruz ve gerçekten yurt dışına gönderiyoruz. Öyle alıp şuraya atıp 2 hafta sonra alo size geldi denilen bir şey değil bu. Saçın arka kısmında adınız soyadınız yazıyor. Onu söyleyeyim. Şu anda geliş süreleri uzun koronadan ötürü. Bu konuda süre sıkıntısı olanlar özel sipariş düşünmesinler. Saç örneği, saç yoğunluğu, saç rengi, bla bla bla. Bunların hepsi aynı olmak zorunda ve beğeni garantili. Yani protez saçı uyguladıktan sonra kişi çok memnun olacak şekilde uygulanan bir yöntem. Hiçbir eksiği olmayan bir yöntem. Hazır özellerimiz de hemen hemen aynı şekilde veriliyor. Bugün mesela uyguladım. Instagram'da videosunu görebilirsiniz. Beğendiğim zaman tamam yapılabilir diyorum. Ve diğer kurmaylarım da aynı şekilde, yani 20-25 senelik çalışma arkadaşlarım dolayısıyla benim sağ kollarım. Onlar da beğendikleri zaman uygularlar. Beğenmediği protez saçı size teslim etmezler. İsterseniz 10.000 lira verin.
Bu işin parayla alakası yok. Hairlife'de öncelik para geçmez. Öncelik inanış geçer. Güven, yani güvenmek. Yani biz size, siz bize güvendikten sonra uygulamada kaliteli bir sonuç verir ve nasıl uygulanılır, yani nasıl kullanılır, uygulama yapılır kısmında çok titiziz, detaycıyız. Bugün mesela İzmir'de firmam yok. İzmir'den gelen kardeşimize bana güvenip geldiği için çok teşekkür ediyorum kendisine. Vallahi ismini unuttum. Ama videoyu ona linkini göndereceğim. O kendisini biliyor. Bu arada bugün Instagram'da yüzünü göstermeden paylaştığımız kişi adı Cem olması lazım. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir saç buldum. Hazır özellerin içerisinde uyguladık. Fiyatını da uygun buldu. 3000 TL'ye uyguladık ve göndermek istedik fakat yardımcılarından biri dedi ki abi dedi bugün göndermeyelim. Beklesin. Yarın kontrolünü yaparım ve nasıl yıkanır, nasıl kullanılırla ilgili en azından İzmir'de zor durumda kalmasın diye. Çünkü İzmir'de bildiğim kadarıyla bütün İzmirli şimdi bu işi yapanlar bana kızacak. Hazır kalıp yapıyorlar. Duyuyorum çok fazla. Özel tasarım yapan yok. Bu da sektörümüzün ne yazık ki artık mecburi oldular. Bu işi yapanlar da aslında beklemek istemiyorlar. Hemen parayı indirelim yapıyorlar belki de. Ya şimdi yine kızacaklar ya. Konuşmayayım ha. Konuşmayayım. Konuyu değiştirelim. Ticaret yapmak istiyorlar diyelim veya hani şimdi absürt bir kelime çıkmasın ağzımdan. Ben bu dünyada parayı sevmeyen adam görmedim. Ben de dahil. Kabul ediyorum yani. Ama bir şartla. Benim parayı sevmem için benim bir şartım var. O kişiyi memnun ederek o parayı almak isterim. Yani bugün para sevmeyen insan var mıdır bilmiyorum. O konuda da iddia etmeyeceğim. Ama bir insanı memnun ederek o parayı almak lazım. Hatta bazı kişilikler var. Onları da seviyorum. Fahiş kazanç, yüksek kazanç elde etmek haramdır. Mesela örnek veriyorum. Bu da güzel bir İslam ahlakı. Mesela olduğundan çok fazla kar etmeyi düşünmek istemek. Bu zaten insanı hastalandırıyor. O yüzden bu yanlış ve haram olduğunu ifade ediyor. Kutsal kitabımızda da keza aynı şekilde. Ayet-i kerime istemeyin. İsterseniz bir alime sorabilirsiniz. İhtiyacınız varsa. Eğer yoksa bunları söylemedim farz edin. Memnuniyet dahilinde özel sipariş.
Ve hazır özel Hairlife protez saçlarını sizlere öneriyorum. Doğru. Hazır protez saç, hazır özel protez saç, hazır kalıp protez saçla hazır özel protez saçı birbirine karıştırmayın. Hazır özel protez saçın fiyatını söyledim. 2500 ile 3000 lira arasında. Doğru söyledim değil mi? 2500 ile 3000 lira arasında. Dilim mi sürçtü diye düşündüm. Gelelim hazır özellere değil şeye. Niye? Özel siparişlere, evet. Kadın saçlarını hiç konuşmayalım. Acayip pahalandı. Vallahi söylemeye utanıyorum. Gerçekten ben de istemiyordum. Dolar biraz önce, bir saat önce baktım. Şimdi benim bir şey oluştu bende. Bir fobi oluştu. Habertürk'ü açıyorum. Habertürk değil, bir dakika. MyNet'i açıyorum. MyNet'te dövizin olduğu bölüm var sol tarafta. Orası kırmızı mı yeşil mi? Artık fal bakmaya başladım. Yeşil olunca Allah cezanı vermesin senin diyorum. Yine yeşil, yani yükselişte. Bazen çünkü gözüm görmüyor. Yakın numara kullandığım için gözlük olmuyor gözümde. Yeşili gördüğüm zaman yükselmiş diyorum. Sinirlerim bozuluyor. Kapatıyorum. Kırmızı olsun diye dua ediyorum. İnanın, çünkü hepimizi etkiliyor. Tüm Türkiye'yi etkiliyor. Yani bazı yöneticilerimiz hani dolar borcu mu var diye hani gülüyorlar ya. Her şey dolarla. O yüzden ne alsak dolarla. Hani o yöneticilerimiz de iPad kullanabiliyor. Yani yabancı saat takabiliyor, <laughs> yabancı arabalara binebiliyor. Hepsi USD. Kıyafet alıyorsa eğer özellikle, yani yeni karamürsel giyinmiyorsa, İGS giyinmiyorsa, bilmiyorum şu anda markalar ne var. Yurt dışından geliyorsa yanmış, hepsi USD. Dolayısıyla o yüzden doların yükselmesi bizim için büyük bir dezavantaj. Yükselmesin diye dua ediyoruz. Ülkemiz çok iyi yerlere gelsin. Ha, keşke burada üretilse. Çok uzattım değil mi ya? Tamam, kısa kesiyorum. Peki. Erkek saçları 4000 TL'den başlıyor. Bu özel siparişleri lütfen hazır kalıplarla karıştırmayın. Hiç alakası yok. O biz özel yapıyoruz diyenler protez saçın arka kısmından, yani iç bölgesinin arka kısmında ad soyad yazıyor. Orada adını soyadınız, firma ismi yazıyorsa, kafanıza oturtulduğunda potluk yapılmıyorsa, saç rengi aynıysa, dipleri kapkara değilse ve elinizde dokunduğunuzda kendi saçınızla aynı hissi veriyorsa size özel yapılmıştır. Size tüyo veriyorum. Dikkatli olun.
Ki bizde bunların hepsi böyle oluyor. 4000 liradan başlıyor erkeklerde. Kadınlarda da 7000 liradan başlıyor. Bu fiyat çok yükseldi. Kadınlarımıza hepimiz Allah yardım etsin. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Çünkü çok uzattım konuları. Ben bile kendimden sıkıldım. Yeni videoları bekleyin. Son şey söyleyeyim ya. Bunu da dinleyin. Yoğunluk şeye verdim. Teknik görüntülere. Herkes şuralara bakıyor. Şuraya bakayım mı? Şuraya açsana. Şu kenara aç aç aç. Şurası nasıl? Herkes de protez saç farklı durur. Onu söyleyeyim. Durur. Farklı farklı durur. Herkes de gerçekten farklı yakışır. Bugün biri şey dedi. Katalog var mı? Bir model beğeneceğim de. Bir model beğendi. Kendisine asla yakışmaz. Ama onu beğenmiş. Söyledik. İlk başta kendi dediğini yaptık. Baktı yakışmadı. Aynı model. Biz kendi 30 senelik tecrübemizi kullanarak ona farklı bir model yaptık. Bizim garantimiz siz beğeneceksiniz. Bu net. Bunu unutmayın. Hairlife'da en küçücük yalan kullanılmadan iş yapılmaktadır. Özel özel siparişlerimiz uzun sürede gelmektedir. Bunları bilerek gelin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalın.